Aslında isterseniz şöyle diyelim, sosyal medyadan da takip ettiğiniz kadarıyla Kıbrıs'a olan bir ilginin arttığını görüyoruz dediniz.
Evet. Aynen.
Tabii ki bu puan durumu, sıralama, nasıl bakacağız, hangisine bakacağız kavramları var.
Evet, evet, evet.
Tabii ki o konuda rehberlik servisi uzmanları gerçekten çok önemli bilgiler veriyorlar ve öğrencilerin bir yerde önlerini açıyorlar. Bu çok önemli bir şey ama biz de bir şeyi fark ettik ki gerçekten Kıbrıs üniversitelerinde ya da biz kendi adımıza söyleyelim, Yakın Doğu Üniversitesi'nde şu anda inanılmaz bir talep var.
Evet.
Onu fark ediyoruz.
Geçen yıllarla kıyasladığınız zaman tercih tanıtım günlerinde daha çok öğrenciye mi hitap ediyorsunuz?
Çok farklı. Hı hı. Kesinlikle çok farklı. Yani geçen yıllarla bu yıl arasındaki ivmeye bakarsak bir yüzde vermek tabii ki istatistik anlamda çok doğru olmayacak belki ama çok büyük bir oranda arttığını düşünüyoruz.
Evet. Tabii.
Bu sizin de tespitinizin ne kadar doğru olduğunu ortaya çıkarıyor.
Evet, gelen sorular da çok yoğunlaştı bize de.
Evet, evet, bize de aynı şekilde.
Nasıl bir üniversite Yakın Doğu Üniversitesi?
Yakın Doğu Üniversitesi nasıl bir üniversite? Şöyle söyleyeyim. Öncelikle bir kampüs üniversitesi. Neden bunun altını çiziyorum? Zaman zaman arkadaşlarımız da, öğrenci arkadaşlarımız soruyorlar nasıl bir üniversite diye. Önce bir kampüs üniversitesi olduğunu söylemekte fayda var.
Evet.
Kampüs üniversitesinden kastımız nedir? Çok büyük bir alana kurulmuş bir üniversite.
Evet.
Yani öyle 2-3 binası burada, 8-10 binası şehir merkezinde, öteki bir başka yerde değil.
Evet.
Tam anlamıyla genel olarak bir kampüs alanının içerisinde 2500 dönüm gibi bir arazinin üzerine kurulmuş bir üniversite.
Evet. Evet.
Olanakları son derece geniş. Arkadaşlarımız tanıtım filmlerimizde de mutlaka görüyorlar, şu anda izliyorlar.
Evet, şu anda da izliyorlar zaten.
<clears throat> Yani yurtlarımızdan tutun, olimpik kapalı yüzme havuzumuzdan, inanılmaz büyük bir kütüphanemizden, inovasyon merkezimizden bahsetmek gerekir belki, iletişim fakültesinden bahsetmek gerekir.
Evet.
Ama bunları sanıyorum bu program süresince anlatmak imkansız. Çünkü çok
Zaten bence bu kadar ayrıntıyı da mutlaka arkadaşlarım sizi araştırırken bulacaklar, yakalayacaklar.
araştıracaklardır.
Biraz özele inerseniz.
Çok rahatlıkla bulacaklar. Evet.
Mesela barınma. Veliler için en aslında kafalarında soru işareti olan bir tanesi.
Önemli konulardan bir tanesi. Evet. Şimdi şöyle, barınmada çok çeşitlilik sunuyoruz. Biz istedik ki, yani şimdi bir özel üniversite tamam. Belki ekranları başından da insanlar diyorlar ki ya özel üniversitelerden bahsediyorsunuz da yani hani işin ekonomik boyutunu çok söylemiyorsunuz, çok altını çizmiyorsunuz. Biz bunu belki televizyon ekranlarından altını yine çizmeyeceğiz ama şöyle bir şey söyleyelim.
Evet.
Belki biraz araştırma teşviki olsun ama Türkiye'deki konaklama imkanlarının çok daha altında rakamlardan bahsediyoruz.
Evet.
Bunu bir kere direkt söyleyebilirim.
Hı hı.
Rakam belki direkt söylemek çok hoş değil ama kesinlikle hiçbir aile bütçesini sarsmayacak rakamlardan bahsediyoruz.
Değil hocam. Evet.
Yani bunu hem aylık olarak da düşünebilir izleyicilerimiz, yıllık dönemlik olarak da düşünebilirler. Bir kere yurtların son derece uygun olduğunu buradan açık açık bir şekilde ilan ediyorum.
Hı hı. Buyurun. Buyurun.
Önce onu söyleyeyim. Nasıl bir üniversite? Tıpkı reklam filmimizde de izlediğimiz gibi öğrencilerin aslında mutlu olduğu bir üniversite. Gerçekten çok önemli bu.
Siz kaç yıldır oradasınız hocam?
Benim 15. yılım neredeyse.
Onlarla beraber yaşıyorsunuz orada, değil mi?
Evet, 14 yıl, 14 yılı aştık diyebiliriz. Tabii onlarla birlikte yaşıyoruz. Sonra öğrencinin artık nabzını tutmayı öğrendik. Yani belki böyle istatistik çalışmalarıyla değil ama öğrencinin yüzüne baktığınız zaman mutlu olup olmadığını anlayabiliyorsunuz. Ya da biraz sohbet ettiğinizde ne olduğunu anlıyorsunuz. Biz onun için bunu çok sık yapıyoruz. Hoca arkadaşlarımızla, akademik kadroyla birlikte. Tabii ki öğrencilerle bir araya geldiğimiz farklı saatlerimiz de var.
Evet.
Özellikle ayarladığımız. Bunlardan öğrencisinin mutlu olduğunu düşündüğüm bir üniversite olarak bahsedebilirim. Öncelikle onu söyleyeyim.
Peki biraz böyle hani bölümlerine girmek istiyorum ben. Tercih edecek arkadaşlara fikir versinler.
Tabii.
Hem buradaki Türkiye'deki üniversiteleri alsınlar listelerine, hem de karşılarına şimdi Kıbrıs'tan bir üniversiteyi koyalım.
Tabii.
Bakalım o hangi bölümler var ve bunlar neye tekabül ediyor?
Evet. Özellikleri nelerdir? Belki bir parça girebildiğimiz kadarıyla, fırsatımızın olduğu kadarıyla.
Özellikleri neler?
Şimdi 16 fakültesinin olduğu bir üniversiteden bahsediyorum. 16 fakülte şu demek, 77'nin üzerinde bölüm var. Yani bu bir öğrenci genel olarak kafasında neyi canlandırdıysa hemen hemen var.
Ne isterse var galiba, değil mi?
Tabii ki %100'ünü sağlamak mümkün değil.
Evet.
Çok kısaca bir çırpıda geçeyim. Tıp fakültesi, eczacılık fakültesi, diş hekimliği fakültesi, eczacılık, evet, Sağlık Bilimleri Fakültesi ayrıca.
Sağlık bilimleri yani. Evet.
Bunun yanı sıra Veteriner Fakültesi, Hukuk Fakültesi, Denizcilik Fakültesi, İletişim Fakültesi, Turizm Otelcilik, Mühendislik, İktisadi İdari Bilimler, Meslek Yüksekokulları çok zengin yine.
Çok güzel.
Denizcilik, Sahne Sanatları, Beden Eğitimi, Atatürk Eğitim Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi olarak sayabiliriz ilk 16'yı bu şekilde. Öğrencilerimize şunu da söyleyeyim. Tabii ki biz burada fiyatlardan falan bahsetmeyeceğiz. Aslında üniversitenin ne verdiğinden bahsetmeye çalışıyoruz.
Buyurun.
Fiyatlar biraz araştırmayla sonuçlansın, bulunsun.
Evet.
Şu kadarını söyleyeyim. Bu 77 bölümün içerisinde yaklaşık %40, %50'si yarı burslu. Siz az önce program öncesinde bizim bir broşürden burslar, evet, burs rekortmenindiniz.
Evet. Evet. Burs rekortmeni üniversite diye yazmışlar.
Evet, şöyle direkt olarak bir kere %50'si burslu.
Bunu soracak.
Yani bu böyle.
Peki.
Geriye kalan %50'sini nasıl yaptık? Sporcu bursu var. Çok büyük bir kısmı yararlanıyor. Hemen ardından orada Türkiye'de görevliyken oraya gelen, iş için gelen bazı meslek dallarının çocukları kendileri için ayrıca burs olanağı var.
Evet. İş için yani. Evet.
Bunun dışında %50 bursumuzun dışında ÖSYM bursumuz var.
Evet.
Bunlar da paylaştırıldıkça yaklaşık %90 civarında öğrencilerimiz bir şekilde bir burs elde etmiş oluyorlar.
Evet.
Bu çok önemli. Nelerden bahsedeyim? Aslında tıp, eczacılık vesaire bunlar çok güzel bölümler. İnanılmaz derecede
Tıp galiba biraz yükselen bir trend. Dolayısıyla Kıbrıs'ta da yerini buldu diye düşünüyorum.
çok yükselen trend. Tabii.
Ayrıca uygulamayla da desteklediğinizi biliyorum. Biraz bundan bahsedelim mi arkadaşlarım?
Şöyle söyleyebiliriz.
Önemli bir detay çünkü.
Tabii çok önemli. Tıp fakültesi önemli bir eğitim. Biz Tıp fakültesini kurarken düşündük ki tıp öğrencileri tabii ki çok doğal bir sirkülasyonla tabii ki okullarına gelip gidecekler ama uygulama alanları çok önemli.
Evet. Evet.
Ve onun için de büyük bir hastane kurduk. Bu hastane gerçekten çok çok büyük bir hastane.